Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İyisiniz. Allah daha iyilikler versin arkadaşlar. Pitbull'un hayatı, Ustura'nın hayatı serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz önceki bölümde Ustura'ya sıkıştırmışlardı Dobermanlar arkadaşlar. Ve Ustura onları cidden darmadağın etmişti arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar bu bölümümüzde neler olacak. Güzel bir bölüm bizi ve bizleri bekliyor gibi diyeceğim de. Başlıkta yazıyor da ben böyle sizi meraklandırıyorum. Çaktırmayın ya, meraklanın siz. Hani bindi mutlu etmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek arkadaşlar. Videoyu severseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi o zaman videomuza geçelim. Of be, neredeyse geldik eve. Dayıcımızı geç. Şimdi şuradan kaptıralım biz bir. Bas ustura, bas bas bas. Sabah oldu, sahip uyanmadan acilen bizim arabayı götürmemiz gerekiyor. Yoksa cidden büyük sıkıntı olacak götürmezsek. Ya o nasıl bir çıkış ya, Allah'ım ya Rabbi. Sahip öder cezaları, sıkıntı yok. Bizim arabayı götürmemiz lazım. Az kaldı ya, az. Problem değil. Yağmur yağdı, ta yağmur bitti. Ben zorla geldim. Allah'ım ya Rabbim ya. Tam çıldırmalık ya. Cidden diyorum, tam çıldıracağım ya. Delirip delirip fıtırasım geliyor ya. Ya sen bir çekil ya. Of of. Buradan şöyle ben bir basayım. Hoppala. Tövbe yarabbim ya Resulallah. Neyse ya, az kaldı, sıkıntı yok. Tamamdır. Neredeyse geldik, neredeyse. Şöyle senin evi geçtim mi ben? Şuradan sola döneceğiz. Aynen. Geldik geldik, sıkıntı yok. Ya sahip ne pembe arabalar falan alıyorsun ya. Şöyle biz bir inelim bir. Eh, tamamdır. Biliyorsunuz o Dobermanlarla da üstüm, üstüm başım biraz yara ama problem değil. Sıkıntı yok yani. Gidelim bakalım ya. Değil mi? Tabii canım. Oh. İşte bunlar bu şekilde alem böyle beni testlemeseydi hiç bunlar başıma gelmeyecekti. Full onların suçu ya. Allah diyorum, full onların suçu, biliyor musunuz? Tövbe yarabbim ya Resulallah. Ehe, şunlara bir selam verelim değil mi? Tabii canım. Ne yaptınız be ya? E, hoş geldin Ustura. Öf. Lan. Ustura, o yüzüne ne oldu lan senin? Ha? O yüzüne ne oldu lan? Ya kardeşim ya. Hı? Ustura kardeşim, o yüzüne ne oldu senin ya?
Ya sen yine neye bulaştın Ustura? Babacığım, ne oldu sana babacığım? Babacığım, ne oldu sana? Ne oldu ya? Şuna baksana ya. Bacağımdan yara olmuş babacığım. Ne yaptın ya? Bir şey yok, bir şey yok. Merak etmenize gerek de yok. Sıkıntı yok ya. Gayet iyiyim ben. Sadece bir sıkıştırdılar beni sokak arasında. Ben de dövüştüm. Yani bu kadar basit. Problem yok yani. Nasıl yok Ustura problem? Ha? Nasıl yok problem? Şu haline baksana ya. Şaka gibi Ustura sen. Bize nasıl, nasıl lan? Şu, bu nasıl bir şeyin yok Ustura senin? Sen şaka mı yapıyorsun bize? Yok babacığım, şaka falan yapmıyorum. Gayet ciddiyim yani ben. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Yok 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 yok, problem yok. Hiç problemimiz yok hem de hiç. Gayet iyiyim ben, gayet iyiyim. Merak edilecek bir şey de yok. Öyle geldim işte ya, biraz dolaşıp birkaç sıkıntı oldu. Onlar da saymazsak problemim olmadı yani. Oh, ah. Belki buraya sığınabilirim. Ah. Ah. Çok kötü ısırdılar. Ah. Bu eve girip saklanmam lazım. Peşimde olabilirler. Ah. Ah lan. Ah lan. Lan oğlum. Of. Fena ısırdılar. Çok ciddi diyorum, çok kötü ısırdılar. Ah. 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 Vallahi hayvanlar var. Vallahi hayvanlar var. Ah. Merhabalar. Ah. Merhabalar. Yani dediğim gibi baba sıkıntı yok. Hı? Lan? Sen kimsin? Ne? Sen kimsin? Ben... Ne oluyor lan burada? Ne oluyor baba? Bu arkadaş kim amına? Var Ustura sıkıntı. Var sıkıntı. Hı? Lan? Bu kim lan? Oğlum bu köpek bayağı hasar görmüş lan. Kanamaya baksanıza. Yardım istemeye gelmiş herhalde Ustura. Ne oluyor orada kardeşim? Kim bu köpek? He? Babacığım bu köpek kim? Şimdi kalktı, ben hiçbir şey anlamadım. Oh.
Ben buraya sığınmak için geldim. Birkaç kangalla dövüşüp buraya geldim. Benim peşimdeler. Burayı da bulabilirler. Ah. Eğer rahatsız olduysanız gidebilirim. Problem yok yani. Ne? Birkaç kangalla mı boğuşup geldin? Buraya mı gelebilirler? Burayı mı basabilirler? Lan babacım, abicim, şimdi ne yapacağız biz? Sıkıntı yok kardeş. Sen de bizdensin. Sen de bir olsun. Niye yaptın da niye geliyorlar ben onu hiçbir şekilde anlayamadım.
Çıkın dışarı, size sesleniyorum. Çıkın dışarı, duydunuz mu beni? Çıkın dışarı dedim size, çıkın.
Dur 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 dur. Ayakta durmaya çalış, ayakta durmaya çalış. Dayan birazcık. Allah'ını seviyorsan birazcık dayan. Hı? Babacım, abicim, geldiler sanırsam. Aynen kardeşim, geldiler. Şuna bak. Bizim evimize ne cüretle geliyor lan onlar. Ben bir gideyim ya. Gideyim bakayım. Neyin nesi, kim bunlar, ne istiyorlar hiçbir şey anlamadım ya. Abim sen duraydın ya. Yok ustura, ben de geleceğim. Seninle birlikte. Tamam abicim, sıkıntı yok öyleyse. Gidelim bakalım. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Oğlum kim bizim evimizi basmaya cüret edebilir lan? He? Kim lan, kim lan, kim? Gel bakalım, gel gel. Hayırdır lan siz? Nece bunlar, tipleri, sıfatları nasıl bir şey? Aynen düşündüğüm gibi. Lan abicim, bunların üstünde polis yazıyor. Buyurun birader, neye bakmıştınız?
He, he. Şeker geldiniz. İçeride gri ve siyah iki renkte bir köpek var mı? Biz onu arıyoruz. Buralarda görülmüş en son.
Yok birader yok. Kaybolun gidin, benim canımı sıkmayın. Yok öyle bir köpek burada.
Ama bize ver denildi. O köpek çok tehlikeli bir köpek. O barınaktan kaçtı ve biz onu yakalamak için geldik. Biz polis köpekleriyiz. O cidden çok sıkıntılı bir köpek.
Yok diyoruz kardeşim. Allah Allah, anlamanız yok mu lan sizin? Yok yok, öyle bir köpek yok burada. Yanlış yere geldiniz.
O köpek burada. O köpeği çıkartın. Benim canımı sıkmayın.
Ne dersiniz? İsterseniz sıkabilirsiniz. Biz burada dört kişiyiz. Sizi darma duman ederiz. Çıkartın lan o köpeği. Çıkartın lan.
Lan siz canınıza mı susadınız lan? He? Canınıza mı susadınız lan siz?
Hey lan burada. He burada. Alsanıza lan. He? Köpeği alsanıza. Hadi lan. Canımıza susadık. Hadi hadi. Hadi lan. Beyler bunlar köpeği vermeyecek gibi. He? Onun gözleri niye öyle kırmızı? Beyler bunlar köpeği vermeyecek gibi. Saldıracağız beyler. Başka yapabileceğimiz bir şey yok. Saldırın beyler, saldırın.
Ne yapıyorsunuz lan siz? Aa! Ne yapıyorsunuz lan siz? Ne yapıyorsunuz lan? Al abicim al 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 gir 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 gir. Lan siz ne yapıyorsunuz lan? He? Ne yapıyorsunuz lan siz? Gel gel. Gelin lan. Gelin gelin lan. Oğlum polis misiniz? Nesiniz lan siz? Polis köpeği normal bir köpeğe saldırır mı lan? He? Saldırır mı lan? Havlama lan bana. Havlamayın lan bana. Hallet abicim hallet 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 hallet. Bunlardan bir şey olmaz. Bunlara bir şey olmaz bunlardan. Gelin lan gelin lan. Gelin lan gelin gelin. Gelin lan. Bir de sen kimsin lan bana arkadan saldırıyorsunuz lan. Ah. Ah. Çok kötü ısırıyorlar lan. Tabii kangal biraz sıkıntılı. Ah. Gelin lan. Kangal falan bana koymaz lan. Duydunuz mu lan beni? Ah. Ah. Gelin lan. Gelin. Gelin lan. Gelin lan. Gelin lan. Gelin lan. Bak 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 arkamdan saldıracak. Kimsiniz lan siz? He? Kimsiniz oğlum siz lan? Gel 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 gel. Bunlar polis köpeği falan değil abicim. Yalan söylüyorlar bize. Sadece bir yelek giymişler altı üstü. Sadece bir yelek giymişler. Polis köpeği olsalar bize saldırmazlar abicim. Kalksanıza lan. He? Kalksanıza lan. Niye kalkmıyorsunuz lan? He? Niye kalkmıyorsunuz lan? Kalksanıza. Biri tamam abicim. Bu da tamam. İkincisi de tamam. Son bir tane kaldı abicim. Gel. Ne oldu lan öyle havada uçarsın lan. Abicim hadi sen de al. Helal abicim. Sende de iyi güç vermiş ya. Döv abicim şunu döv döv döv. Isır ısır. Helal abicim. Helal abicim. Abicim kalkıyor bak. Kalkıyor abicim. Kalkıyor. Dur abicim yardıma geleyim sana. Bekle abicim. Şöyle bir döneyim abicim bir önümü göremiyorum ya.
Isır ısır abicim. Isır. Bitti mi iş onun da? İyi güzel. Şu duruşa bak. Ne temizledik be abi. He lan kardeşim. Harbiden iyi temizledik ha. Ben fazla temizleyemedim de sen bayağı şunlara baksanıza. Hayvan gibi dövmüş. Hayvan gibi dövmüş ya. Eyvallah abiciğim. Sen de güzel temizledin ha. Hakkını, hakkını yemeyelim yani şimdi. Hayırdır lan? He? Oğlum bizim evimizi basmak ne lan? Sabahına yürek mi yiyorlar ben anlayamadım ya. Gel abicim gel gel. Girelim içeriye. Allah'ım ya Rabbim. Sıkıntılı hepsi ya. Hayırdır lan? Neymiş öyleymiş, neymiş böyleymiş. Babacım da ilgilenmiştir şeyle. Şu arkadaş da ismini falan da bilmiyorum. Tövbe estağfurullah. O arkadaş kim, neci? Hiçbir şey bilmiyorum ya. Allah'ım ya Rabbim. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah. İyi iyi. Babam biraz sarmış yaralarını ya. Problem yok. Kanaması durmuş mu durmuş. Güzel. Bize orası ilgilendirir. Temizledik kardeş biz. Temizledik. Sana bir daha gelemezler onlar. Onlar polis diye geziyorlar da polis değiller babacığım. Kangal köpekleri, çoban köpekleri yani. Ya polis değil onlar. Cidden yorum değiller. Aynen babacığım. En usturaya katılıyorum. Polis köpekleri olsalardı birazcık daha güçlü olurlardı. Değil onlar. Yani ona ben de eminim yani. Değil babacığım onlar. Çoban köpekleriydi ha. İyi iyi iyi. İyi birader. Sen bu köpekleri nasıl rastladın ya? Nasıl buldun ben anlamadım. Ya onlar iki yüzlü biliyor musunuz? Onlar cidden iki yüzlü hayvanlar. Onlardan ne hayvan olur ne bir şey olur. Teker teker gelseler de hallederdim ama hepsi birlikte üstüme çullanınca bir şey yapamadım maalesef. Onlar sahte polisler. Arkadaşlarının da dediği gibi. Sağ olasın bu arada. Beni de getirdiğiniz için. Hı? Senin gözlerin niye kırmızı ya? Allah'ım. Ya teşekkür ediyorum beni koruduğunuz, savunduğunuz için. Bir şey değil, bir şey değil. Sıkıntı yok. Herkes olsaydı aynısını yapardı yani. Problem değil bizim için. Sen iyiysen sıkıntı yok yani. Biraz kanamalar olmuş ama problem değil ya. Sıkıntı yok. Aynen, sıkıntı yok. E biz üstümüze düşen görevi yerine getirdik. Başka bir şey de değil. Bak biz demiştik zaten onlar polis olamaz. Öyle bir köpek görmedim yani ben hayatımda. Çakma polisler sizi. Çakma. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldiniz arkadaşlar. Bu videomuz arkadaşlar sizlerle birlikte Ustura arkadaşlar, yani Pitbull Hayat Ustura'mızın hayatını arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldiniz arkadaşlar.
Bu bölümde arkadaşlar Ustura bayağı bir gariplikler yaşadı. Eve geldi biliyorsunuz. Dobermanlarla dövüşmüştü. Sokakta sıkıştırmışlardı Ustura'ya. Önceki bölümü izlemediyseniz arkadaşlar sağ üst köşeden izleyebilirsiniz. Zaten videonun sonunda da ekliyorum arkadaşlar. Güzel bir bölümdü arkadaşlar. Ustura eve geldi falan filan, ailesiyle tartıştı, konuştu, etti derken bir köpek geldi evimize arkadaşlar. Bize sığındı ve arkasında birkaç tane çoban köpeği varmış arkadaşlar. Kangal. Ve onlar da bizim evimizi bastılar ve Ustura ile abisi onları darmaduman etti ya. Anlatamıyorum. Yok ettiler yani. Güzel bir bölüm olduğuna inanıyorum arkadaşlar. Ee, sevdiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hop selamun aleyküm. Merhaba kardeş.
Aa, abi geldi mi? He he he. Güzel. Akşam yemeğimiz hazır abi. Çok güzel abi.
Ne diyorsunuz lan siz? Ne akşam yemeği lan? He? Neden bahsediyorsunuz lan siz? Oğlum bakın benim canımı sıkmayın. Vallahi sizi çok kötü yaparım ha. Çok kötü yaparım bak. Ha, öyle mi kardeş? Kime dediğinin farkında değil lan bu. Bekle bekle. Burada çıkmasına izin vermeyeceğiz. Biz katil Dobermanlarız. Duydun mu beni kardeş?
Tamamdır abi. Ben ön basmak istiyorum abi. Şöyle. Hiçbir yere gidemezsin lan. Duydun mu beni?
Ne oluyor lan? Hı? Ne oluyor lan? Ne yapıyorsunuz lan siz? Ustura nereye düştün Ustura? Nereye düştün? Ulan çıkış var mı ya? Ulan yarabbim. Aradan geçemez miyim? Ya. Ne yapacağım şimdi ben ya?
Bak bak bak. Görüyor musun nereye kaçıyor? Eh, eh, eh. Sen benden pisten daha doğrusu kaçabileceğini mi sanıyorsun lan? He? Kaçabileceğini mi sanıyorsun lan sen? Gel gel. Gel gel takip et beni. Bak bak bak. Şu ateşte şunu güzel bir kızartırız. Gel bakayım gel, akşam yemeğimiz. Çok güzel görünüyorsun ha. Çok güzel.
Allah. Oğlum siz canınıza mı susadınız lan? He? Canınıza mı susadınız lan siz?
Hey lan satık. Gel gel. Daha da yaklaş gel gel. Daha da yaklaş. Hiçbir yere kaçmasına izin vermeyelim. Tamam abi. Geliyorum abi. Abi geldim abi. Abi. Kaçırtmayacağız abi bunu.
Lan onun gözleri ne lan öyle? O ne lan? Onun gözleri kırmızı. Diye şaşıracağımı bebe bekliyorsun he?
Ben şaşırmam çünkü benim de kırmızı gözlerim var. Lan. Harbiden lan. Bunun da kırmızı gözleri var lan. Şunda yok da kırmızı göz. Bu simsiyah. Hayatımda böyle bir Doberman görmedim. Allah'ım. Ne yapacağım ki ben ya? Bir şey yapmayacaksın Ustura. Sadece saldıracaksın. Bir Monster eğitimim var. Monster. Onu düşüneceksin. Panter eğitimini düşüreceksin. Panter ısırıklar atacaksın Ustura. Buradan başta başka bir çıkış yolun yok. Hiçbir yolun yok Ustura.
O çok bekledi artık. Çok yaşadı. Gir lan buna. Gir lan buna. Tamamdır abi. Gireceğim ben buna. Bakma öyle bana.
Hayır. Aa. Bunu yapmamalısın. Yapmamalısınız lan bunu. Ah. Kaç Ustura, kaç kaç kaç. Gelmeyin lan. Gelmeyin lan. Gelme lan, gelme lan, gelme lan. Lan kimsiniz lan siz? He? Kimsiniz lan siz? Ustura kaç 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 kaç. Kimsiniz lan siz? He? Kimsiniz lan siz? Kimsin lan sen? He? Oğlum benim önümü kesmek ne lan? Benim önümü kesmek ne? İki kişi olsanız da darmaduman ederim lan sizi. Duydun mu lan beni he? İki kişi olsanız da darmaduman ederim oğlum sizi ben. Gel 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 gel. İlla kırmızı gözlü pitbull ben. Korkma, korku, korkulmaz mı lan? Konuşamıyorum bile. Gel gel. Gelin bir saldırın bakalım. Saldırın bakalım. İşte ne oldu? Yıkamıyor musunuz? Hani akşam yemeğiniz olacaktım lan. He? Hani akşam yemeğiniz olacaktım lan.